Yılmaz Ustam, arabanın altına bir kontrol edelim. Altında kaçağı göçeği var mı? Var mı arkadan kokudanı?
Yok.
Yok.
Usta kaçak yok.
Arkadaşlar, bu araç çekiş problemiyle ilgili geldi. Araç çalışıyordu. Kendi kendine giderken istop ediyor. Bunun biz motor tesisatını elden geçirdik. Krank sensörüyle eksantrik sensörü tesisatı kopmuş. Onu yaptık. Yılmaz Ustam'la şimdi test edeceğiz. Var mı bir şey?
Yok, evet.
Şimdi arabayı test Yılmaz Usta. Arkadaşlar, bu araba 85, bu araç 85 13 otoyol yapımı bir araba. Bunların biliyorsunuz biraz yedek parça sıkıntısı var. Ama biz yine de bunları çözüyoruz. Bu aracımızın arızalarını giderdik. Tesisat onarımını yaptık. Araba 10 numara bir araba oldu. Çekişi mekişi fişek gibi. Şimdi yol testini yapıyoruz. Maşallah.
Taksi gibi.
Taksi gibi yani. Yani grubunun içerisinde hayret, bu kadar güzel bir araba nasıl almış yani bu? Arabanın içine bakarsan <laughs> darmadağınık ama arabanın genetiği çok güzel bir araba. Yılmaz Ustam da tesisatını, onarımını yaptı. Eline sağlık diyoruz Yılmaz Ustam'ın da.
Ustam senin de eline sağlık. Şanzıman da 10 numara olmuş.
Şanzımanı da gördüğünüz gibi vitesleri parmağınıza takabilirsiniz. Yani el kullanmanıza gerek yok. Bu da bizim kendi uygulamamız. Debriyajı yine öyle. Ayağı baş parmağıyla basın. Kardeşimizin arabası güzel oldu. Onun için kendisine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler diyoruz. Çözemediğiniz her arıza için gelin artık. Adres biziz.